Canım öğrencilerim, hepinize yeniden kocaman merhabalar. kırklı T Y T, yani T Y T Biyoloji kırk denemenin çözümünde yeni bir denemenin çözümüyle sizlerle birlikteyim. Çok mutluyum. Lütfen hangi aşamada olduğunu, T Y T'de, A Y T'de kaç net yaptığını bana yaz. Merak ediyorum neler yaptığını. İstersen hemen yirmi dördüncü denememizin çözümlerine başlayalım. Çünkü sınava çok az kaldı ve biliyorum ki senin vaktin çok değerli. Birinci soru soy ağaçlarından bir soru. Aşağıda üç farklı aileye ait soy ağaçları verilmiştir diyor. K, N ve M ailelerinden hangileri X kromozomunun homolog olmayan segmentinde dominant kalıtılan bir özellik olan bozuk dentinin kalıtımını göstermektedir diye sormuş bize. Bozuk dentini olanlar ve olmayanlar da zaten şu şekilde ne yapılmış bize gösterilmiş. Şimdi buradan hareketle hemen genotiplerini yazarak soruyu halletmeye başlayalım. K'den başlayalım. X küçük D Y. Hemen bak bozuk dentin yönünden erkeğin genotipini yazdım. Çünkü onun bozuk dentin olmayan bir erkek olduğu bana zaten söylenmiş. X küçük D, X küçük D dedim ve hemen babaya gittim. Çünkü bu kız X'in birini babadan alacak. Ancak baba bozuk dentinli. Dolayısıyla bu kız çocuğu bu evlilikten dünyaya gelemeyeceğine göre, çünkü babanın genotipi bu olmak zorunda. K ailesinde bu özellik, yani bozuk dentin özelliği gözlemlenmemeli ya da bu soy ağacı bu karakteri yansıtmamalı dedik. Şimdi gelelim N ailesine, Niğde'nin N'sine. Hemen şu bireyi şöyle yazdım. Şu bireyi de şöyle yazdım. Hemen şu bireyi düşünüyorum. Bak X küçük D, X küçük D dedim. Dedim ki bu kız çocuk X büyük D'yi mecburen babasından alacak. Annesinden de X küçük D'yi alacak. Bu durumda bozuk dentin hastası olan e, heterozigot genotipe sahip bir kadın olmalı. Peki bu evlilikten bu çocuklar dünyaya gelir mi? Evet, erkeğine sağlıklı küçük D aleli taşıyan X kromozomunu verecek. Babasından da Y'yi alacak. E buna göre N ailesinde bu özellik gözlemlenebiliyor. Hemen C'yi de eledim. M ailesini yorumluyorum. X büyük D Y dedim. X küçük D Y dedim. Annenin melez olabileceğini, bu karakter yönünden melez olabileceğini düşünelim. Çünkü kız çocukları sağlıklıymış. Hemen bak, evet annemiz melez olmalıdır dedik. Ve X küçük D Y taşıyan da şu bireyi, erkek bireyi de yazdık. Gördüğün gibi M ailesinde de gözlemlenebiliyor. Bu durumda bu soy ağaçlarından N ve M ailesine ait soy ağaçları bozuk dentin yönünden kalıtımı gösteriyor dedik ve soruyu eş seçeneği olarak işaretleyip ikinci sorumuza geldik. Hücre zarından madde geçişleriyle ilgili bir soru. Şimdi diyor ki üç özdeş hücrem varmış benim. bir, iki ve üç ile simgelenen üç farklı ortama bu hücreler konulmuş ve hücrelerin ozmotik basıncının zamanla değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiş. Şimdi buradan hareketle.
Hücre içi ozmotik basıncın zamanla nasıl değiştiği gösteriliyor bana. Birden başlayalım düşünmeye. Birin ozmotik basıncı zaman içerisinde azalıyor. Ozmotik basınç kabaca suyu alma isteği. Suyu alma isteği ne zaman azalır? Su alınca, su aldıkça. Yani mesela bak şöyle düşün. Ben şu suyu içtikçe susuzluk hissim, suyu alma isteğim ne yapar? Düşer. Aynı onun gibi hücrem suyu aldıkça ozmotik basıncı düşer. O zaman bu hücre su aldı ve ozmotik basıncı bunun sonucunda da düştü. O zaman bu hücre nasıl ortama konmuş olmalı? Kendine göre az yoğun ortama konmuş olmalı. Peki öyle ortamlara biz nasıl çözelti demiştik hatırla? Hipotonik çözelti adını vermiştik. Şimdi gelelim ikiye. Hücre içi ozmotik basınç ikide giderek gördün mü bak tavan yapıyor, artıyor. O zaman bu hücre ne yapıyor? Suyu veriyor. Suyu verdiği için sonuç ozmotik basıncın artması olmalı. Yani ben susuz kaldıkça, suyu içmedikçe suyu alma isteğim e, ne yapacak? Artacak. Onun gibi düşünüyorum. Su verdiği için ozmotik basıncı arttı. Peki hücre hangi ortama konulursa suyunu kaybeder? Kendine göre çok yoğun ortama konulursa. Böyle ortamlara verdiğimiz isim neydi hatırla? Hipertonik ortam idi. O zaman iki numaralı hücre hipertonik ortama bırakıldı. Üçü yorumla. Mutlu Mesut alıyor, veriyor. Uzun süre canlılığını koruyabilir. Hücreyle özdeş yani eş yoğunluğa sahip ortam ise nasıl ortam hatırla? İzotonik ortam ya da çözeltiydi. Şimdi soru köküne geldim. Grafiğe göre ortamların yoğunluklarının dikkat büyükten küçüğe doğru sıralaması en yoğun olması gereken hipertonik büyüktür kimden? İzotonikten, o da büyüktür kimden? Hipotonik ortamdan diyeceğiz. Hücrelerden hangisi hipertonik ortama konuldu dedik? iki. Büyüktür. Hangisi izotonik ortamda dedik? üç. Hangisi hipotonik ortamda bekletildiği için ozmotik basıncı zamanla düştü dedik? bir. O zaman hücrelerin konuldukları ortamların yoğunluklarının büyükten küçüğe doğru sıralaması iki, üç, bir şeklinde olmalı ve sorumuzun yanıtı hop B seçeneği olmalıdır diyoruz. Ve yirmi dördüncü denemenin üçüncü sorusuna bir bakalım. Canlılığını yitirmiş paramesyum hücresinde aşağıdaki organellerden hangisinin çalışması bir süre devam edebilir? Endoplazmik retikulum, Golgi, kontraktil koful ve mitokondri organelleri canlı hücre içerisinde faaliyetini gösterirken lizozom ölü hücrelerde de ne yapabilir? Etkinlik gösterebilir ki zaten e, bir hücre öldükten sonra da lizozomlar hücre içi sindirim yaparak ne yaparlar? Hücrenin bozulmasını, kontrollü şekilde yok edilmesini sağlarlar ki bu olay sayesinde zaten madde döngülerine de aslında bir yerde lizozom organel hani geri dönüşüm yaparak katkıda bulunuyor. Aynı zamanda hidroliz olayında ısı enerjisi kullanıldığı için lizozom cansız hücrelerde de yani canlılığını yitirmiş, metabolik hızı sıfıra inmiş hücrelerde de faaliyet gösterebilen bir organeldir. Bu yüzden sorumuzun yanıtı A seçeneğidir.
Sırada dördüncü sorumuz var. Yine grafik okumayla ilgili bir soru. Senin grafik okurken çok zorlandığını biliyorum ki buna benzer grafikler çıkmış yılların sınav sorularında da sorulmuştu. Aman dikkat. Soruyu nasıl çözdüğüme lütfen dikkat et. Aşağıdaki eğriler beş farklı balık türünün sudaki oksijen yoğunluğu ve metabolizma hızı arasındaki ilişkiyi göstermekte. Grafiğin önce neyi yorumladığına dikkat ediyorum. Metabolik hız ve sudaki O iki yoğunluğu. Metabolik hızı sormamış bana. Eğer sorsaydı en fazla metabolik hıza sahip olan balıklar bir ve iki ile gösterilmiştir derdik. Ama bak ne diyor? Aşağıyı soruyor, dikkat et. Minimum kuralına göre hangi balığın O ikiye yani oksijene diğerlerinden daha çok ihtiyaç duyduğu söylenebilir? Rakam ver. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlardan sudaki oksijen miktarı bir birim bile olsa yaşayabilen şuradaki beş numaralı balık. Şimdi bir de şuna gel bak. Bak iki numaralı balık sudaki oksijen miktarı beş birim ise hayatta kalabiliyor. beş oksijen istiyor, diğeri bir oksijen istiyor. Hangisi daha çok istiyor? beş. Değil mi? Ha, yani beş birimlik oksijeni benden isteyen balığın numarası kaç? iki numaralı balık. O zaman verilenler içerisinde oksijene en çok ihtiyaç duyan balık beş birim ile iki ile simgelenen balık olmalıdır. İşte bu yüzden sorumuzun yanıtı B seçeneğidir. Sanırım grafik okuma konusundaki sıkıntılarımız halloldu. Geldim yeni bir soruya. Carl Richard Woese ilk defa bin dokuz yüz yetmiş yedide öncülüğünü yaptığı ve günümüzde standart hale gelmiş bir uygulama olan filogenetik taksonomi on altı S ribozomal R N A yöntemini uygulayıp Arke adı verilen canlı grubunu tanımlayarak adını duyurmuştur. Buna göre aşağıdaki tabloda beş farklı canlıya ait ribozomal R N A'ların özdeş bölgesinden alınan parçaların nükleotit dizileri verilmiştir. Verilenlere göre harflerle simgelenen canlılardan hangileri arasındaki akrabalık diğerlerinden daha fazladır diye soruyor bize. Şimdi seçeneklerden gideceğiz böyle sorularda. K ile M'yi hemen bak şöyle işaretledim. Ortak olanları yazıyorum çünkü ne kadar ortaksa akrabalık diğerlerinden o kadar fazla olmak zorunda. K M'ye baktığımda bak U hemen düzelttim. U, U, G, G ortak, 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 ortak. Bak fark var burada, gördün mü? Bir tane fark bulduk. Ortak, ortak. Bir tane fark var. Kaç tane ortak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ortağımız var. Hemen yanına yazdım. Devam ediyorum. Hemen şimdi şöyle bir temizlik yapalım. Hızlıca sildim. Hemen devam ediyorum. Şimdi B seçeneği R ile N demiş. R ile N'yi bulalım. R ve N'ye bakalım. Bak bir ortak. Fark. Fark. Ortak. Fark. Fark. Ortak. Fark. Fark. Kaç ortağımız var? bir, iki, üç. Umarım yanlış yazmadım. üç tane ortağımız var. Tamam. Hemen devam ediyorum. Bunu da sildim.
M ile P'ye bakalım şimdi de. M ile P hemen buluyorum. M burada, P burada. Fark, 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 ortak. Hemen düzelttim. Ortak, fark, fark, ortak. İki tane ortağın var bak. Gördün mü? Hemen onu da şöyle hızlıca sildim. Tamam mı? Geldim R ile P'ye. Bak R ile P'ye bakacağım. Bak ortak A A. G C fark. G C fark. A G fark. C G fark. C A fark. A U fark. Doğru bakıyoruz değil mi? <laughs> Evet, doğru bakıyoruz. Fark, fark. Burada sadece bir tane ortağım var. Yani akrabalık şu ana kadar en düşük o zaman D seçeneğinde. Ama benden ortağı, yani daha doğrusu akrabalığın fazla olduğunu bulmam istemişti. K ve N'ye bakıyorum şimdi de. Fark, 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 fark. Bir tane ortağımız varmış. Bak bir tane ortak, iki tane ortak. Burada da iki tane ortağımız var. Bu durumda en fazla ortak kimde? K ve M'de. O zaman sorumuzun yanıtı nedir diyoruz hemen. A seçeneğidir diyor ve denememizin son sorusuna geliyoruz. Diploid kromozom sayısın, sayısı iki n eşittir dört olan bir hücrede gözlenen evreler demiş. Mayoza ve mitoza ait olanlar hangisinde doğru verilmiştir? iki n eşittir dört olan bir hücrede tek tek evreleri bulalım. A ile simgelenen evre hayvansal bu hücrede ki sentrozomların bulunması, hücrenin yuvarlak dizilmesi bana bu hücrenin hayvan hücresi olduğunu gösteriyor. Ve diyorum ki bu hücre şu anda mitozun metafaz evresinde. Hemen yanına yazdım. Şimdi B'ye bakıyorum. Homolog kromozomlar karşılıklı ekvatoral düzlemde karşılıklı dizilmişler. Ha, demek ki diyorum bu mayoza ait. Mayozun da hangi evresi olabilir? Tam ekvatoral düzlemde gibi görüyorum ben şu anda. Metafaz bir olmalıdır diyorum. Şimdi C'ye bak. Homolog kromozomlar ekvatoral düzlemden kutuplara doğru, karşılıklı zıt kutuplara doğru gidiyorlar. Ha diyorum ki yine mayoz. Bu metafaz birden sonraki evre olmalı. O da kimdir? Anafaz bir evresidir. Şimdi Ç'ye geliyorum. Kromozom sayısı yarıya düşmüş. Kromozomlar hücrenin ekvatorunda tek sıralı halde dizilmişler. O zaman bu evre yine mayoza aittir. Hatta mayoz ikinin hangi evresidir? Metafaz iki evresi olmalıdır. Evet diyeceğiz. Geldim D'ye. Mitozun metafazından sonra ne gelir? Mitozun anafazı. İşte bu hücrenin mitoz anafazını bu şekilde çizmek gerekir. Şimdi geldim E'ye. Mitoz, pardon, mayozun metafaz ikisinden sonra mayozun neyini çizmem gerekir? Anafaz ikisini çizmem gerekir. İşte anafaz iki de bu şekilde çizilmeli. Uygun şekilde eşleştirelim şimdi. Mitoza ait olanlar A, sonra D miydi? Evet D. Başka var mı? Yok. Peki mayoza ait olanlar B olur, C olur, Ç olur. Bir de kim olur? Hemen baktım. Evet. E olur. Buna göre uygun seçeneğimiz nerede diye bakıyorum. Gördüğün gibi Edirne seçeneğinde verilmiş durumda.
Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir denemeyi daha bitirdik. Bir sonraki dersimizde soru çözümünde, denemede görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, bol tekrar yap, sıkı çalış. Hoşça kal.